yirmi üç Mart iki bin yirmi bir tarihinde saat onda ihalesi gerçekleşen Sürekli Atıksu İzleme Sistemi iki bin yirmi bire seksen beş yüz on ihale kayıt numaralı ihalenin sonucunu açıklıyorum. İhaleye iki firma teklif vermiş, üç firma mıydı? Evet, iki firma teklif vermiş olup ilk firmamız Envita Su Analiz Cihazları ve Çevre Teknoloji Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Firmanın ilk teklifi bir milyon yüz elli bin Türk Lirası, elektronik eksiltme sonucu teklifi sekiz yüz yirmi bin Türk Lirası. Ekonom Teknik Servis Hizmetleri Pazarlama Çevre ve İş Güvenliği Teknolojileri Telekomünikasyon Elektronik Sanayi Ticaret Limited Şirketi firmasının ilk teklifi dokuz yüz kırk beş bin, elektronik eksiltme sonrası teklifi sekiz yüz doksan beş bin. Söz konusu ihalenin yaklaşık maliyeti dokuz yüz on bin T L'dir. Teşekkürler.